Direksiyon kullanacağız.
Direksiyon.
Bu dezavantajımızı sizin önerinizle veya nasıl yapacağız? Mesela
Şimdi Ayhan abi çok güzel bir nokta. Yeni teknolojide araçlarımızda A B S ve E S P var. Ee, tek el yeterli olacak. Hatta iki elinizi bıraksanız bile araç stabilizasyonunu bizim burada olduğumuz hızlarda sağlayacak. O güvenlik anlamında bunu düşündük ama e, gerçek bir hayatta otobanda giderken çok yüksek hızlarda sizden istediğimiz fren, panik fren olacak. Burada dışarıda da bütün gücünüzle araca o freni yapmanızı isteyeceğiz. Ama kontrol, direksiyon sürekli bir elde tutma durumu olacak.
bugüne kadar hiç test etmedim. Yani mecbur kalmadım şükür öyle bir ani freni. O yüzden ben merak ettiğim için de sordum.
İşte o yüzden dışarıda biz de onu özellikle yapacağız. Çünkü bazı şeyler insan hayatında bir kere başa gelir.
Estağfurullah.
yirmi yıl araç kullanın, otuz yıl araç kullanın. Sert bir frene ihtiyacımız olmaz ama bir gün bir yerde ihtiyacımız olur diye bugün özellikle onu yapacağız. Yani fren, e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Araç kullanırken en büyük dostumuz aslında. Sağ elin direksiyonda senin.
Evet, beyaz Jetta buyursunlar.
Sol elle mi ayarlıyorsun gazı freni?
Yine konuştuğumuz gibi o direksiyon hareketi biraz daha açıyı arttırıyoruz.
E, ayağımla gazı kullanıyorum.
Bir yandan da kukaya gelmeden önce de direksiyon
Freni de tutabiliyorum.
Tamam.
hareketini başlatabilirsiniz.
O zaman şu direksiyonu bir tut abi benim için.
Bu sizi biraz daha rahat hissettirecektir. Çevir çevir çevir.
Güzel.
Yoksa inmez aşağı, tertibat orada çünkü.
Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir.
Yok, kendine gelmiyor mu?
Onu hiç bilmiyorum.
Aynen böyle efendim, gayet güzel.
Kendine geliyor mu gelmiyor mu?
Yine soldan sıranın sonuna alabilirsiniz.
Tertibat burada ya.
Yani.
Evet, buyurun gelebilirsiniz.
Bir tut benim için direksiyonu. Biraz baş parmağını şurada istiyorum abi. Şurada. İçeriye sok. Dışarı.
Süper harikasınız. Elinize sağlık. Yavaşlayıp soldan dönebiliriz.
Biraz yükselttim seni.
Burası direksiyonu çevirmeyelim.
Algılar biraz değişecek, sorun değil. Bir böyle deneyelim, sonra bir daha konuşacağız.
Her şey gayet güzel.
Tamam Fatih. Tamam. Hadi. Bir direksiyonu tut abicim benim için.
Evet, buyursunlar. Çıkış yapabilirsiniz.
Nerede bununki? Çok aa, aşağıda benimki. Göstergeleri biliyoruz. Evet. İki elini tutacaksın.
O zaman o
Tamam, bir tut iki elini, ayarlayacağım.
Devam efendim. Direksiyonu çevirdiğimiz sürece aynen böyle.
Biraz bu kadar yukarıdan değil aşağıdan tutmanı istiyorum. Gazı nereden ayarlıyorsun?
Gayet güzel.
Fren ileriye doğru. Gaz kendine çekiyorsun.
Soldan.
Fren ileriye doğru.
Yine duvar dibinden sıranın sonuna alabiliriz.
Bilerek, bilerek yaklaştırdım sana. Çünkü şurada Çok önemli. Eğer buradaki gibi düz olursa bu kol yorulur olur.
Evet, sıradaki misafirimiz çıkış yapabilirler.
on dakika sonra bu kolu kapıya atmaya çalışırsın, bir yer ararsın kendine. Ama böyle ve kalp seviyenin altında olduğu için bir de böyle deneyelim. Bakalım neler değişecek, tamam mı?
Tamam.
Bekliyorsun.
Buyur hocam.
Seni bu topuz yaktı söyleyeyim de. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ee, çalıştıralım arabayı. Benim için bir frene basar mısın abi sonuna kadar? Bas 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 bas. Bir elinin duruş şeklini göreceğim. Sürekli sadece böyle misin?
Evet hocam.
<clears throat> Buraya başka bir şey koymuyorsun değil mi?
Yok, kullanmıyorum. Döndürüyorum, döndürüyorum.
Sadece buradasın. Sinyalin burada.
Evet hocam.
Evet, sıradaki misafirimiz buyurun gelebilirsiniz. otuz otuz beş kilometre arası Kaan'ın dediği gibi.
Bir benim için sağ yap. Bir sol yap. Senden istediğim otuz otuz beş hızlı olacağız ya. Benim istediğim şey bunu birazcık daha seri çalıştırmanı istiyorum. Ama şunu, şu direksiyonu birazcık daha kendine doğru çekeceğim. Direksiyonu göstergeyi görebiliyor musun?
Görüyorum hocam.
Tamam. Şimdi birazcık bir şeyler değişecek abi. Şu açının hissini birazcık değiştireceğim.
Tamam hocam.
Alttan bir tık da koltuğu sadece bir tık ileriye al abi. Ben iteceğim buradan. Tamam. Çok bile oldu. Onu ayarlayabilirsin istersen.
Bir tane bakın hocam.
Tamam. Yeterli.
Bize diyor o dışarıda da hastaymış şeymiş bakmıyorlar ki isim olarak bakıyorlar diyor. Ben o şekilde gördüğümde lazım ben.
Çevir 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 çevir. İşte budur. Gayet güzel, gayet güzel. Elinize sağlık.
Yasemin Hanım bugün hem kameraman hem
Benim olduğum yere gelince iki kukanın arasında fren. elli. Güzel. Şimdi araçta A B S'm var. Bunu gördük. Eyvallah. Selma bu araç geçtikten sonra ıslatalım, tamam mı?
Tamam.
Bas abi, bırakma, bırakma, bırakma. Güzel. Şimdi anca durabildik. Sağdan sıranın sonuna geçiyoruz.
Tamam.
Abicim sağdan giriyorsun, aracı park ediyorsun.
Ne güzel xenonların var ya. Gözlerim kamaştı, haberin olsun. Güzel, güzel. Bak sadece şöyle bir durum var. Furkan da aynısını yaptı. Güzel fren yaptı. Hızı biraz düşük olduğu için erken durdurup freni yumuşattım, sonra bir daha. Hayır abi hiç yumuşatmadım. O fren esnasında biraz manevrada hissetmek istiyorum, tamam mı? İlerle biraz. Haydi çıkış elli. İnsanları şekilden şekile soktum şurada.
Ayhan abi her şey çok güzel ama erken bas. Bir daha. Hüseyin sendeyiz abi. elli. Güzel Hüseyin. Bir sonrakinde altmış deneyeceğiz, tamam mı? Bravo abi, yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi o kadar güzel sola manevra yaptın ki. Ya hoca bir de sağ demişti dedin. Buzdolabını geçtiğine emin olmadan sağ erkenden kırdın. Dolayısıyla bir tane kukaya çarpmış durumdasın. Bu ne demek biliyor musun? Yeni bir Uğur Derin dondurucu oldu. <laughs> Güle güle kullan abi.
Acele etme şimdi.
İşte bu. Oluyor muymuş abi? Süper. Soldan geliyorsun. Harikasınız.
Adım Fatih Yılmaz, gaziyim iki bin sekiz yılında. E, bugünkü e, sürüş eğitimine İçişleri Bakanlığı'na ve e, Trafikte Hakları e, Derneği'ne ve İçişleri Bakanlığı'na çok teşekkür ederim. Böyle bir e, şeyi bize sağlıkları için.
Eğitim nasıl geçti? Eğitim almadan önce nasıldınız? Eğitim aldıktan sonra arada fark var mı?
Eğitim almadan önce bazı trafik ve levha hareketlerini e, bilmiyorduk. E, bugünkü bunu öğrendik ve e, sür-, e, trafikteki e, herhangi bir hareketlerimizi burada daha iyi ve daha tecrübeli hak kazandık.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.